Evet sevgili izleyenler, Seçim iki bin on beş devam ediyor. Ee, tabii ben karşımdakileri böyle yüzü güleç, dinç görünce e, aslında mutlu oluyorum. Ama beklentim böyle yorgun, çünkü bir bakıyorum Yenice, bir bakıyorum Eflani, hep böyle koşan, e, hareket halinde olan insanlar. Profesör Doktor Burhanettin Uysal hocam da e, öyle bekliyordum ama hocam bayağı böyle dinç e, geldiniz karşıma. Hoş geldiniz diyeyim hocam.
Hoş bulduk. İyi akşamlar diliyorum.
Hocam e, yoğun bir tempodayız. E, biraz önce e, Enver Bey vardı. Enver Bey'le de aynı e, şeyi paylaştım. E, sonuçta demokrasinin güzelliğini yaşıyoruz. on dört tane aday adayı olan e, Adalet ve Kalkınma Partisi bir tarafta, diğer tarafta e, M H P'de sayı yükseliyor. dört, beş, işte altıya kadar gidecek gördüğümüz kadarıyla. Cumhuriyet Halk Partisi'nde üç aday adayı. Bu demokrasinin güzelliği. Gerçekten ben keyif alıyorum. Ee, insanlarımıza sizleri e, zaten tanıyorlar ama bir kez daha burada tanıtma fırsatı veriyoruz. Sesimizin, e, ekranlarımızın gittiği her noktada. Sizler de insanların ayağına gidiyorsunuz, e, sohbet ediyorsunuz. E, belki e, daha önce hiç görmediğiniz insanlarla yan yana kalıyorsunuz. İşte biz ekranlarda görüyoruz, teyzelerimle sohbet ediyorsunuz, amcalarımla sohbet ediyorsunuz. Nasıl gidiyor hocam?
Evet, tabii on Şubat günü e, yürütmekte olduğum rektörlük görevinden istifa ettik. Son günüydü. O günden e, bu yana e, yani siyasetin kuralı neyse yapmak istediklerimizi, kim olduğumuzu, Karabük'ün nereden nereye geldiğini, Karabük'ün geleceğinin ne olması gerektiğini dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Ama tabii biz yirmi yıldır Karabük halkıyla birlikte çok güzel e, faaliyetler gerçekleştirdik. Bir Karabük Üniversitesi gibi bir eseri ortaya koyduk. Zaten şahsım e, Karabük halkıyla, Karabük yöneticileriyle, sivil toplum kuruluşlarıyla birebir iletişim halindeydi. Tabii benim sahaya inmem, e, pazar yerinde dolaşmam e, benim için hiç zor olmadı. Çünkü tanıdığımız insanlar, e, onlar beni e, şahsen biliyor. Belki çoğunun eline sıkamadık. Bu vesileyle de pazar yerinde teyzelerimizin ellerini öpme fırsatı, e, diğer e, vatandaşlarımızla da el sıkışma fırsatını yakalamış olduk. Ve ben bu işten çok mutluyum, çok memnunum. Çünkü geçmişten gelen e, dostluğun e, katlayarak devam ettiğini görüyorum.
Peki hocam, e, gittiğiniz yerlerde özellikle hem e, siz kendiniz, bir de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, misyonu devam ediyor. Sonuçta gittiğiniz yerlerde e, aday adayı bile olsanız Karabük'le ilgili beklentiler ne? Yani insanlar ne bekliyor? Ben bunu e, her adaya özellikle soruyorum. E, Karabük'e mutlaka bir sürü şey yapıldı. Belki az sonra bir kısmına girebiliriz ama ne beklentileri var? Sizden e, taleplerine, yoksa hocam hoş geldin hadi güle güle mi diyorlar? Nasıl? E, bir...
Şimdi tabii diğer arkadaşlar neyle karşılaşıyor onu bilemiyorum ama az önce belirttiğim gibi bizim e, Karabük halkıyla olan ortak paydamız üniversite.
Mutlaka.
Büyük bir e, kesimi, e, kesim benim şahsımın e, rektörlüğü devam ettirmem gerektiğini, siyasete girmemem gerektiğini anlatıyorlar. Bunu tabii yaşlı teyzeler de e, söylüyor. E, rektörlükten ayrılmamla birlikte üniversitedeki bu gelişme ivmesinin e, düşeceğini belirtiyorlar. Sohbetimizin ana teması bu. Onun haricinde bizim e, tabii halktan bize çok fazla bir talep gelmiyor. Neden gelmiyor? Biz daha aday adayıyız. Onlar da biliyor ki e, aday olmamız, partiyi fiilen e, temsil ediyor olmamız gerekiyor.
Mutlaka.
Onların söylemlerinin e, büyük bir kısmının askıda kalacağını kendileri de biliyorlar. Ama şahsımla ilgili tabii biz daha fazla onları dinlemeden herhalde biz kafamızdaki projeleri anlatmaya yöneliyoruz. O, o konuda da desteklerini aldığımızı düşünüyoruz. Takdirlerini aldığını düşünüyoruz. Ama yedi Nisan'dan sonra bu soruyu sorarsanız o zaman hem AK Parti adına fiilen cevaplama hem de halkın bu soruları tam merkezine sorma hakkını elde etmiş olurlar. Bugün daha çok biz e, arkadaşlarımız anladığım kadarıyla şahsımızı e, anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü on dört tane aday adayı var. Bunlardan e, adaylık ikisine nasip olacak. Bu aşamada tabii e, halkın beklentilerini not etmek, onlara çözüm buluyormuş gibi e, yapmak, e, iki kişi olacağına göre on dört, on iki kişinin not tutması çok fazla da bir anlam ifade etmeyecek.
Ve sonuçta diyorsunuz şu anda sorumluluk verildiği zaman biz bunları yerine getiririz diyoruz.
Tabii, tabii.
Ama şu sizin elinizi rahatlatıyor mu hocam? Gittiğiniz yerlerde işte iktidarda uzun bir süre kalan Adalet ve Kalkınma Partisi var. Sonuçta Karabük'e en büyük eserlerden biri üniversite, kabul etmek gerekiyor. Kardemir'in iyileştirilmesi, buna benzer bir, bir sürü yatırımlara imza atmış bir Adalet ve Kalkınma Partisi var. Bu size gittiğiniz yerde gitmenin bir rahatlığını veriyor mu?
Elbette ki veriyor. Ee, biz e, yaptıklarımızı anlatıyoruz. Bunlar bizim yapacaklarımız değil diyoruz. Bir de yapamadıklarımız var.
Evet.
Biz bunları yapmak istiyoruz. Bu bizi çok güçlü konuma getiriyor. Yapamadıklarımızı maddeler halinde yazdığımız zaman e, bunların e, Karabük halkından beklenildiğini, ve kısa süre içerisinde faaliyete sokulmasının Karabük'ün gücüne güç katacağını onlar da tasdik ediyor. Aslında şahsımın Karabük halkıyla paydasının eşit olduğu, aynı yöne koştuğumuz, geçmişten gelen e, hızımızın e, kesilmeden devam ettiğini görüyorum.
E, bu noktada hocam yapamadıklarımız dedik. Şimdi ben e, kampüs alanına şöyle bir giriyorum. Yani bugün itibariyle şu anda gözümde canlandırıyorum. E, başladığınız günle bugün arasında e, ya şunları da yaptım diyeceğiniz mutlaka bir sürü şey vardır. Ama biz tabii bu yapılanlara da zaman zaman e, ilk söylendiğinde işte hocam e, hedefiniz ne dedik? Bir hedef koydunuz ortaya. İşte birileri ya hoca abartıyor. Yani bu, bu hedef tutmaz. Ama şu oldu, aldığınız çok ciddi destekler. Bunu her zaman söylüyorsunuz. Karabük halkının verdiği destek, siyasetin size verdiği destek ve sizin de isteme ısrarınızla güzel şeyler oldu. Bunları şöyle bir değerlendirirsek, yaptık yapamadık noktasında neler söyleyeceksiniz?
E, yaptıklarımız şehirde bir biz e, dönüşümü gerçekleştirdiğimizi düşünüyoruz. Bu benim şahsımın e, başarısı değil. iki binli yılları siz de buradaydınız. Hafızamızı yenileyecek, tazeleyecek olursak Karabük yeni il olmuş, Kardemir özelleşmiş, yeni e, yatırım arayışı, arayışı içerisinde göç veren bir şehir konumundayız. İnsanların malları, mülkleri paraya etmiyor ve insanlar huzursuz, doğdukları yerde doyamıyorlar ve gurbete gitme ihtiyacını e, hissediyorlar. Bu şehir iki binli yıllarda gerçek manada bir e, psikolojik travma geçiriyordu. Çünkü biz onlarla beraber burada yaşıyorduk.
Evet.
İşçilerimiz dört ay ücretsiz izne ayrılıyor. on yıl boyunca işçilerimize zam yapılmadı ücretlerine ve fedakarlık tüm işçilerimizden isteniyordu. Şehirdeki canlanma sadece şehirde çalışan memurların alacağı maaş günlerinde bir hareketlilik oluyor. Ana caddelerde bile dükkanların kapandığına şahitlik ediyoruz. Çok köklü esnafların şehri terk ettiğine tanıklık ettik. Ama biz rektör olunca biz rektörlükte yapmadık. Şehri planlamayı düşündük. Çünkü küçük bir şehrin, rekabet gücü olmayan bir şehrin büyük bir üniversitesi olmayacağını herkes bilir. Biz üniversitemizin e, projelerini, stratejik planlarını Karabük halkıyla birlikte planladık. Üniversite ise Hem kendi sorununu çözmeli hem de çevresinin sorununu çözmeli.
Evet.
Biz iki bin yedi yılında üniversiteyi kurduğumuzda, oraya ben rektör olarak atandığımda biz bu dönüşümü sağladığımızı, artık Karabük bir demir çelik kenti olmamalı, bir işçi kenti olmamalı. Buna ilaveten Karabük denildiği zaman bir üniversite kenti olmalı, bir bilim ve kültür kenti olmalı dedik ve bugünkü geldiğimiz noktada biz bunu başardığımızı düşünüyorum. Bugün itibariyle şehir nüfusu yüz on bin olan bir e, şehirde kırk binlere aşmış bir öğrenci sayısına ulaştık.
Evet.
Ve bu gelen öğrencilerimiz de Karabük'ü isteyerek tercih, tercih ederek geliyorlar. Geçen yıl Karabük Üniversitesi Türkiye'nin yedinci sırada tercih edilen bir üniversitesiydi. Demek ki biz doğru yolda e, devam ediyoruz ki üniversite gelişirken şehirde de bir e, sosyal değişim gerçekleşti. Artık e, işçi kenti değil, bütün yatırımlar e, bir üniversite kentine uygun yatırımlar yapılıyor. iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuzlarda Karabük şehrinde bir artı bir e, yatırımları yoktu, ev yapımları yoktu, yurt yapım e, projeleri yoktu, kafeler, restoranlar açılmıyordu.
Evet. Evet.
Ama bugün Karabük'teki en büyük inşaat yatırımları bir artı bir üzerinden e, yapılıyor.
Doğru.
Ve bugün e, Karabük'te yirmi dokuz tane otobüs seferi e, gerçekleşiyor günlük olarak. Demek ki Karabük artık e, farklı bir kültürün yaşandığı şehir haline gelmiş oldu. Tabii bunları yaparken e, üniversitemizin temel stratejisi rekabetçi olabilmek. Rekabetçi olabilmek için de biz bilinenleri asla tekrar etmedik. İlk önce yöremizin e, dinamiklerini ön plana çıkarmaya çalıştık. Yöremizin en büyük dinamizmi demir ve çelikti.
Evet.
Çünkü Kardemir dediğimiz zaman Türkiye'nin ilk entegre tesisleri. Biz zaten e, broşürlerimizde de şunu ifade ediyoruz. üç Nisan ruhundan bahsetmeye çalışıyoruz. üç Nisan ruhu bir dik durmanın, bir e, isyanın, bir başkaldırmanın ifadesidir. üç Nisan bin dokuz yüz otuz yedi'de Genç Cumhuriyet Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış, Kurtuluş Savaşı'nı vermiş, Cumhuriyeti kurmuş ama kapıda İkinci Dünya Savaşı hazırlıkları var. Genç Cumhuriyet kendini korumak için silahlanmak zorunda.
Evet.
Ama ne e, ekonomik gücü var, ne sanayisi var, ne iş gücü var. E, bunu Karabük'ten başlatıyor. Karabük bir cumhuriyet kenti.
Bu Cumhuriyet kenti hem kendini imar etti, hem genç cumhuriyeti imar etti, sanayileştirdi ve bayındırlık hizmetlerini Karabük işçisi, çalışanı yaptı. Dışa bağımlılığı ortadan kaldırdı. Biz de iki bin yedi yılında Karabük Üniversitesi'ne rektör rektör olarak atandığımızda temel hedeflerimizden bir tanesi dışa bağımlılığı ortadan kaldırmak, kendi gücümüzle rekabet oluşturmaktı. Tabii bugün hepimizin gururla söylediği Kardemir'in üretmiş olduğu yetmiş iki metre boyundaki hızlı tren rayları Karabük şehrinin ve ülkemizin e, iftihar kaynaklarından bir tanesidir. Sadece ülkemizde mi üretiliyor? Bunlar e, Kuzey Afrika'dan, Orta Doğu'dan Ukrayna'ya kadar olan bölgede hızlı tren rayları üretilemiyor. Bunu biz üretiyoruz sadece e, Karabük şehri olarak.
Evet.
Ama sadece üretmek yeterli olmuyor. Bunların test edilmesi gerekiyor. Karabük'te üretilen e, hızlı tren rayları devlet demiryollarına satılabilmesi veya ihraç edilebilmesi için bunların akredite edilmiş laboratuvarlarda test edilmesi gerekiyor.
Mutlaka.
Karabük Üniversitesi kurulana kadar bunlar Almanya'nın Köln Üniversitesi'nde ve Çek Cumhuriyeti'nde gerçekleştiriliyor, gerçekleştiriliyordu. Bugün itibariyle bu test işlemleri Karabük Üniversitesi'nde gerçekleştiriliyor. Biz dışa olan bağımlılığımızı ortadan kaldırdık. Bu e, Türkiye'nin ilk ve tek Demir Çelik Enstitüsü içerisinde malzeme araştırma laboratuvarları kurduk. Ve şuna inanıyorum. Az önce gururla bahsettiğimiz yetmiş iki metre boyundaki hızlı tren rayları elbette ki önemli. Ama bizim e, hayallerimiz içerisinde bu nihai nokta değil.
Değil, evet.
Şimdi bir vagon hızlı tren rayı üreteceğimize kibrit kutusu kadar implant üretecek olursak bunların katma değeri aynıdır. Karabük'te zaten bir üretme kültürü var. Bir e, işçi sınıfı var. Ülkeyi imar etmiş bir anlayış var. Burada bu üniversitemizin de katkısıyla artık biz daha çok e, katma değeri yüksek ürünlere yönelmeliyiz. Bu amaçla da Karabük Üniversitesi'nde Türkiye'nin ilk ve tek tıp mühendisliğini açtık. Doktorlarımız teşhis ve tedavide çok başarılılar. Hangi hastamız doktorum, doktorlarımıza tedavi amaçla gidiyorlarsa neredeyse yüzde yüz tedavi olabiliyorlar. Evet. Ama bu doktorlarımızın teşhis ve tedavide kullandıkları cihazların yüzde seksen üçü ithal.
Madem doktorlarımız bu kadar başarılı, biz bu cihazları yapabilecek mühendisleri yetiştiremeyiz mi dedik ve ülkemizin ilk tıp mühendislerini de Karabük Üniversitesi'nde yetiştirmeye başladık. İnşallah bizim burada kurduğumuz malzeme araştırma laboratuvarlarında artık geleceğin planları burada yapılarak inşallah Karabük şehrinde daha çok sağlık sektörünün ihtiyaç duyduğu alet ve cihazların üretim merkezi Karabük şehri olsun diye mücadele verdik. Tabii sorunuzun içerisinde yaptıklarınız, başlangıçtan aldınız, yaptıklarınız ve yapamadıklarınız dedik.
Evet.
Bizim en büyük yaptığımız şehirde bir dönüşümü sağladık. Artık bundan sonra bir üniversite, bir demir çelik kenti, bunların işbirliğiyle rekabet gücü yüksek olan bir şehri inşa ettik.
Evet.
Ve inanıyorum ki önümüzdeki dönemlerde Karabük şehrinin rekabet gücü çok yüksek olacak. Ama sürekli e, ifadelerimde kullandığım bir e, olay var. Karabük'ün doğmasına neden olan tek bir faktör vardır. Sadece Ankara-Zonguldak arasında tren yolunun olmasıdır.
Evet.
Eğer bin dokuz yüz otuz yedide bu tren yolu Karabük'ten geçmiyor olsaydı buraya e, ülkemizin ilk demir çelik entegre tesisleri buraya kurulmazdı. Bir demir yolu, bir entegre tesisin kurulmasına, bir entegre tesis de bir şehrin doğmasına vesile olduysa, bu şehre bir havaalanı yapılacak olursa, bu şehri bir e, birkaç kat e, kapasitesini arttıracaktır, rekabet gücünü yükseltecektir. Tabii biz e, rektörlüğümüz döneminde Karabük şehrine, e, Karabük Üniversitesi'nde Sivil Havacılık Yüksekokulumuzu açtık. Buna bağlı olarak hem üniversitemizin hem şehrimizin ihtiyacını giderecek olan bir havalanı projemizi gerçekleştirdik. Yerinin, yerinin tespitini yaptık. Ulaştırma Bakanlığı'ndan bunların onaylarını aldık ve inşallah siyasi bir kimliğimiz ve e, halkımızdan yetkiyi alacak olursak ilk yapacağım iş Karabük şehrinin rekabet gücünü arttıracak, her platformda rekabet edebilecek e, bir şehir olması açısından bu havaalanını Karabük'e kazandırmak istiyorum.
İzinler aldı. Yapılması.
Havaalanı geldiği zaman hangi alanlarda rekabet edeceğiz? Hepimizin bir göz bebeği Safranbolu'muz var. Safranbolu'muzda alternatif turizmden bahsediyoruz. Ama bu, bu çağda bu ulaşım imkanlarından sadece karayoluyla Safranbolu'ya veya Karabük'e ulaşımı sağlıyorsanız siz ulaşımın yüzde ellisini gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
Havaalanının gelmesiyle birlikte Safranbolu'muz bir kez daha değeri artacak. Daha fazla turist gelecek. Daha fazla turistin gelmesi demek Yenice'nin, Eskipazar'ın, Eflani'nin, Ovacık'ın da bu turizm e, interlantı içerisine girmesi anlamına gelir. Karabük, Türkiye'nin yüz ölçümü olarak en fazla ormanlık alana sahip olan bir kentimiz. Ama yazları sürekli Karabük'te orman yangınları oluyor. Ama uçakların gelip buraya müdahale edememesinden dolayı günlerce ormanlarımız yanıyor. Ama şehrimizde bir havaalanı olacak olursa devletimiz çok güçlü. Sadece ülkemizdeki orman yangınlarına müdahale etmiyor. Bundan e, bir yıl önce Yunanistan'da çıkan yangınlara bile e, bizim uçaklarımız gitti, müdahale etti.
Evet.
O Yunanistan sınırları içerisinde kalabilir ama orman tüm insanlığın ortak malıdır.
Hepimiz. Evet.
İnşallah Karabük'e de bir havaalanı yaptığımız zaman ormanlarımızı da korumuş olacağız. Karabük, demir çeliğin başkenti. İşçi sınıfının olduğu, üretimin olduğu bir şehir, iş kazalarının olduğu bir yer. Ama bir iş kazası olduğu zaman devletimizin hava ambulansları buraya gelemiyor. Eğer havaalanını yapacak olursak hava e, ambulans uçaklarımız da buraya gelecek. Hastalarımızı alarak İstanbul'a veya yurt dışına nereye götürmesi gerekiyorsa götürebilecek. Tabii Kardemir Karabük sporumuz var.
Evet. Çok önemli.
Bugünlerde biraz e, morallerimiz bozuk ama ben hiç moralimi yitirmiş değilim.
Morallerimiz bozuk ama
Biz e, bu tecrübeleri yıllardır yaşıyoruz. Bu Karabük e, halkının içerisinde bu güç var. Son maça bile bağlı olsak son maçta yine galibiyeti elde edeceğimizi düşünüyoruz. Tabii futbolcu transferlerinde havaalanının olmayışı büyük bir problem oluyor. E, sporcularımızın yurt içinde ve yurt dışındaki e, seferleri problem oluyor. Yine üniversitemizin içerisine yirmi beş bin kişilik bir stadyum inşa ettik. Karabük gelecekte büyük sportif e, müsabakaların yapılacağı bir yer olmasını arz ediyoruz. Bunlara paralel olarak Kredi Yurtlar Kurumu'na yaptırdığımız e, yurtlarımız var. Hem e, sportif müsabakalar yapılacak hem de gelen misafirlerimizi, e, sporcularımızı bu yurtlarda barındıracağız. Ama havaalanı olacak olursa gerçekten Karabük bir üst konumuna gelecektir. E, üniversitemizin yüzlerce e, dışarıda e, eğitim alan e, öğrencisi var. Yüzlerce öğrenci Karabük'te eğitim almak için geliyor. Her hafta onlarca hocamız giderken onlarca öğretim elemanımız Karabük'te ders vermek için geliyor. Tabii kırk bin lira aşan bir öğrencimiz var, var ama biz artık e, uluslararası bir üniversite olmak istiyoruz. Sadece Türkiye'nin üniversitesi olmak istemiyoruz. Biz dünyanın her tarafından öğrenci kabul eden bir üniversite olmak istiyoruz. Bunun da altyapısını hazırladık. Zaten biz birçok alanda İngilizce olarak eğitimleri veriyoruz ve ülkemizin ihtiyaç duyduğu e, ve e, üniversitemizden mezun oldukları zaman hayata bir adım önde e, hayata başlayabilecek bölümleri kurmaya özen gösterdik. Elbette ki bugün itibariyle bu bölümlerimiz yurt dışındaki e, yurt dışından gelen öğrenciler tarafından da tercih ediliyor. İnşallah havaalanının kazanın, şehrimize kazandırılmasıyla birlikte şehrimizin rekabet gücü çok daha fazla olacaktır.
Hocam bunlara da ihtiyacımız var. Şöyle bugün e, Türkiye genelinde açıklanan işsizlik rakamları on nokta dokuz. E, şimdi Karabük'te de tabii bunun içine kattığımız zaman e, tabii ki bir kent yalnızca işte e, Kardemiri'yle veya diğer kurulacak e, organize sanayideki yatırımlarla değil, üniversitenin destekleriyle, projeleriyle. Eğer biraz önce söylediğiniz gibi işte e, bir A aracı düşünelim, öbür tarafta da on tonluk demirle aynı hesapta gidiyorsa bu, biz o aracı demek ki burada yapmalıyız artık.
Evet.
Yani on nokta dokuzu biz işte beş nokta dörde ne zaman düşürürsek herhalde Karabük gerçek kimliğini ve kişiliğini bulur diyorum. Bunun için kafanızdan geçen ne var hocam? Yani üniversite ve kentin işsizliğini çözecek bir döngüde.
Evet. Ben şunu söyleyeyim. Artık e, Karabük şehrindeki hangi planlamayı yaparsanız yapın, üniversitesiz bu planlamayı yapmaya şansınız yok. Eğer Karabük şehrinde sağlık politikasına yeniden yön vermek istiyorsanız bunu üniversiteyle yapmak zorundasınız.
Doğru.
Çünkü Karabük Üniversitesi bir tıp fakültesini kurmuş, onlarca profesörünü almış, Karabük halkının teşhis ve tedavisinde bu arkadaşlar çalışıyor. Karabük Üniversitesi'ne rağmen sağlık politikasını belirleme şansınız yok. Eğer bir organize sanayi kurulacaksa, bir serbest bölge kurulacaksa veya bir sanayi bölgesi kurulacaksa burada üniversitesiz bunu da yapma şansınız yok. Çünkü Ar-Ge faaliyetleri yapılmadan bu işleri sonuçlandırma şansınız olmayacaktır. Ne yaparsanız yapın, üniversite merkezde olmak zorunda. Ama bizim şimdiye kadar başarmış olduğumuz bir olay var.
Kardemir yetmiş iki metre boyunda hızlı tren rayları üretiyor.
Evet.
Ve bugün itibariyle hızlı tren tekerleri üretmek için teknolojiyi getirdi ve çok kısa bir süre içerisinde üretime başlayacak.
Üretecek.
Karabük Üniversitesi olarak Türkiye'nin ilk ve tek Demir Çelik Enstitüsü, Enstitüsü'nü kurdu.